Bugün bizim için, sizler için güzel bir gün, bizim için buruk bir gün. 8 sene önce aramıza katılan değerli okul müdürümüz Ömer Tanju Cihan ve müdür yardımcımız Alper Boyraz'ın görev süreleri burada sona eriyor. Ondan dolayı bizim için buruk. 8 sene öncesinde bilirsiniz, ufak bir geçmişe dönüş yapalım. Okulumuzun sayısı bu kadar fazla değildi. Öğrencilerimiz genelde başka okullara gitmeyi tercih ediyordu. Sonrasındaki süreçte normalde hep göçler batıya doğrudur. Bura bizim kıyısı olduğu için doğu sayılıyor. Doğuya doğru gelmeye başladı. Öğrenciler buraya kaydolmak için özen gösterdi. Burada kıymetli öğretmenlerimizin emeklerini inkar edemeyiz çok fazla ama bizleri daha iyi, özverili şekilde sağlayan müdürümüz ve müdür yardımcımızdır. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz inşallah bozulmaz. Yeni gelen idarecilerimiz de en az onlar kadar özverili şekilde çalışır. Okulumuzun adını her yerde duyururuz. Sayelerinde okulumuzun adı yurt dışında birçok yerde duyuldu. Türkiye'de birçok projede dereceler kazandık. Tam bir marka okulu olduk. Özveriyle gideceğiz derken maalesef görev süreleri sona erdi. Sizlerin huzurunda haklarını helal etmelerini istiyoruz.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelir ayrılsak bile seninle.
Arkadaş.
Tabii elimiz, gönlümüz yine burada olacak. Her zaman, her dakika kapımız açık. Herkese elimizin geldiği, gücümüzün yettiğince desteğimizi, yardımımızı esirgemeyeceğiz. Arkadaşlarla da dün konuştuk. Yani biz emeklerimizi, öğrencilerimizi bir yerlere getirmek için çabaladık. Eğer bir artı kattıysak, bir adım atmayı başardıysak biz mutlu ayrılmış olacağız. Öyle de olduğunu düşünüyoruz. Çünkü 2014'te geldik, 2023 oldu. 14'te 23'e kadar biraz önce Emre Hocam'ın da bahsettiği gibi çok şeyler kat ettik. Kırıkkale'de adı duyulur lider okullardan biri haline getirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte aynı şekilde devam eder. Öğrencilerimiz daha başarılı, daha özgüvenli, daha iyi yerlerde görmeyi nasip eder. Ve ismini duyduğumuz zaman Hasan Ali Yücel'in öğrencisi diye biz de deriz ki %1 de olsa emeğimiz var, helal hoş olsun, yol bahtı açık olsun der, mutlu oluruz inşallah. Hepinizden hakkınızı helal etmenizi istiyoruz. Çünkü kul hakkı önemli bir şey. Buradan %1 bile olsa bir kul hakkı birbirimize geçtiyse bizden yana herkese helal hoş olsun. Sizden de helal etmenizi istiyoruz. Gönül rahatlığıyla gittiğimiz yerde rahat, güzel bir çalışma yapalım. Şimdi bu kadar şeyden sonra artık 2022-2023 eğitim öğretim yılı sona erdi. Başlangıcımız başka okulda başlamıştı. Sabahçı öğrenciydi. Okulun inşaatını bitirdik, teslim ettik. Kendi okulumuza devam ettik. Bu süreç içerisinde emekli olan bir de Menekşe hocamız burada mı? Bizde mi? Gel Menekşe hocam.
Ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima
Selam.
Niye çalıyorsun kapıyı? Anahtarın yok mu? Koşturuyorsun beni.
Attım kızım anahtarları.
Bir gün, bir gün birbirimizden ayrılsak
Attın mı niye?
Ne işimize yarayacak ki artık?
Aa, kapı nereye gidiyor?
biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız.
Gel otur şöyle gel.
Ve aynı yolda yürüdükçe Gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir.
Nasıl? Giden gidene ha?
Öyle.
Ayrılsak bile kopamayız.
Giden gidene.
Şu anda içimde lise son sınıfın son cumasının ince kederi var biliyor musun?
Benim de. Arkadaşlarla son gülüşmeler, hatıra defterine yazılan yazılar. Bana kalbin kadar temiz bu sayfayı ayırdığın için. Bu arada senin de herhangi bir okul gününü özlemen enteresan yani.
Bazen düşünüyorum da bu hayat, yani her şey, hepsi sanal be Lütfiye. Yani var da yok aslında.
Ben sana pek katılmıyorum Mükremin abi.
Ne zaman katıldın ki zaten?
Her şeyin boş olduğu doğru değil. Her şey sanal da değil. Birine söylediğin bir söz, yaptığın bir iyilik uçup gitmiyor ki. Birini güldürdün mü mesela uçup gitmiyor ki. Yanağında izi kalıyor belki 1000 yıl.
Kalıyorum hakikaten.
Kalıyor Mükremin abi. İnan bana kalıyor.
Lütfiye, senin parmağına çöp batsa benimki kanar.
Bilmez miyim Mükremin abi? Benim de bazen sana karşı...
Lütfiye Mükremin.
Buyur baba.
Hadi çocuklar gelin, gidiyoruz artık.
Geldik baba.
Gel baba.